Merhaba arkadaşlar, ben Emre, Emre Oyunda kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Hatırlıyorsanız, e, hatırlıyorsanız eski bölümde şey olmuştu. Hmm, hatırlıyorsanız e, salak salak düşmüştüm. Ölmüştüm. Ama bunda öyle olmayacak. Bunda bir kazanacağım. Dur, girelim bakalım. Evet. Freddy var. Bonnie var. Bonnie yazıyorlar. Slice'ın oyunu. Ben oynuyorum. Prosuydum ama şimdi bıraktım oynamayı. Kötü çünkü. Sıkıcı oldu. Hadi artık. Videoyu durdurup gelsem mi acaba başladığında? Her neyse, şimdi geliyor yavaş yavaş. Türk var mı yazalım? Türk var mı? Türkiye. Türk. Türk var, sonra T M alabiliriz belki. Sonra ona ihanet edip öldürürüm. Aa, Bonnie de varmış. Ben sadece Freddy. Ne tatlısın lan sen. Ama galiba Türk yok oyun oynadım. Aa, T M. O kim bakalım? Yani grup. Ha. Ya bakacaktım o kim diye. Güç, güzel bir mi? Bonnie çıkıyormuş bir de. Şaşırırım. T M. Şunu alayım, şunu alayım. Diğer, diğerlerine gerek yok ama ama. Çünkü böyle bir bak oluyor bak işte. Almıyor, almıyor. Bak üç tane kalıyor, geri şey yapıyor. O yüzden sinir oluyorum. İki saat onu alacağım. Nereden alayım? Elmas zırh olacağım. Ya sinir oluyorum, kafamı çarptırır. Lan. Adam galiba T M'in ne olduğunu bilmediği için. Ya abi bak da hocam. Şunu şunu. İki tane alalım. La bir git. Şöyle sandığın tarafını açmayalım. Yoksa sandık açmışlar bak. Başka chest var mı bir bakalım. Burada da ilk kez oynuyorum. Cehennem valla düştü. Başka yok. Şurası orta güzel. Ha, burada varmış lan. <laughs> Hiç güzel bir şey bulmadım. Bulamadım, bulamadım. Hadi şöyle alayım azıcık. Bir gidelim. Tamam. Şimdi bir tane koyalım, gidelim. Ben düşünüyorum, sinir olurum. Ah kaçtı. Gitme onlar bak. Adam oyundan çıktı. Bir daha çıktı. Oo, çıkıyorlar. Galiba bu oyunu biz kazanacağız. Bok kazanacağız. Şu anda bir şey yok. Herkes çıkıyor ya. Ne? Sinir oldum. Tamam blok. Evet, kastığı için böyle gözüküyor. Toprak. Oha, yarı kalbim gitti. Yemek yok mu? Oğlum bir tane yemek çıksın ya. Karnımı doyurun. Hmm. Oo, oo. O yemek yemek yemek. Allah. Hayır arkadaşlar kastı. Amına koyayım amına. Arkadaşlar ya böyle oluyor ya. Sikeyim ya ben böyle şey. Böyle amına koyayım ben böyle şeyin ya. Adamı öldüreceğim kendimi, ne yapayım? Hem yumruk çarptı. Böyle alttaki yazılar kayboluyor, hiçbir şey alamıyorsun. Dokunduğun yeri göremiyorsun. İki tane adam var. Bildiğim ben onları kovalıyorum lan, gelin. Lan düşüyordum. Onları öldürmek istiyorum. Sonra bok gibi ölmek istiyorum. Hadi lan iki saat. Sıçtım oğlum. Ben diğer tarafta gidiyorum. Hı. Hı.
Bok gibi düştüm, bok gibi düştüm. Herkes bakıyor, herkes. Şundan çık çıkmamız, geri gelmemiz lazım. Geri gelmemiz, geri geri geri. Şimdi bir de Hunger Games'e girelim mi? Tamam olur. Ya Skywars değil. Bed Wars, Bed Wars uzun olur. Arkadaşın kuyusunu kaç hiç oynamadık, onu oynayalım o yüzden. Bu, bu evet. Ben de daha az önce bir girdim. Güzelmiş yani. O şöyle bir kere kazandım. Hep hackerlar var. Bir tane adam hacker uçturuyor böyle, kazıyor altımızı öldürüyor bizi. I am portal. Abi ben oraya niye girdim? Lan şu sapık. Sapık lan bu. <laughs> Hmm. Annesi ben giriyorum. Adam creeper olmuş ya. Gir ha. Hadi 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 başlıyoruz. Hadi başla başla başla. Ya ilk başta düşülür mü ya? Allah sizi düşüreceğim. Kimse düşmemiş. Kimle savaşıyoruz? Ya bak yürü git. Yürü git. Bak, kafam dönüyor. Başım dönüyor. Alkol içtim. Yürü git. Ben böyle koşacağım. Koş koş koş. Şu bulantı gidesiye kadar. Kusacağım şunu. Kusuyorum zaten. Lan adam ne yapıyorsun? Yürü git. Şimdi altımı kazacaklar bak dedim. Biri düşmüş. Onu kapısı yap. Her neyse. Alex. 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 Yürü git lan Alex. Alex yapma. Team olay. Tak. Oğlum bak Umut gelip duruyor, benim de midem bulanıyor. Saklan. Heh. Al sana al. Tamam team team. Team yapacağım sonra bunu düş. Team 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 team. Tamam team. Gel. Tamam. Şimdi bunu düşürme zamanı. Ya düşürmeyeceğim, hadi açalım açalım. Team team. Böyle yapacağım. Ama ah yardım lan. Korktum ben. Al. Ah düştü. Lan beni kazıyorsun. Beni kim kazıyorsun? Yapma. Lan adam kazıyormuş. Lan bulantı geldi. Alex düşme. Alex. Alex. Orada orada. Allah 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 düş lan düş lan düş lan düş lan. Böyle düşersin. Yürü git lan. Merdiveni kırarım seni. Al kırdım merdiveni. Hayır düştüm. Niye kırdım ben bu merdiveni? Alex. Neresi merdiven varmış. Alex bu sen misin? Alex lan adam.
Kaz şunu. Alex. Oh tamam. O adam da var. Hacker eliyle kırıyor bu. Eliyle kırılıyor mu? Kırılıyormuş tamam. O yüzden hacker değil. Lan düşme Alex, düştü mü? Alex bir şeyler yapıyor. Alex kaçıyor. Ben de geliyorum. Team team. Lan teamine başlayacağım hadi. Kır lan şunu, kaçalım. Nerede bu? Adam yukarı çıkmış. Geliyorum lan yanına. Sen kimsin lan? Ben kırdım yanlışlıkla. Ah kusacağım şimdi. Düştü mü lan o? Ha, oradaydı zaten. Hayır, Alex kendi başına aşağı düşmüş arkadaşlar. Alex ve Emre'nin sevgisi, tövbe tövbe. Nereye gitti lan o? Oh lan Alex beni kazıyor ya, salak Alex. Beni düşürecek sonra senin orada ağzına. Ben burada yol bulmaya çalışıyorum. O ne yapıyor ya? Benim altımı kazıyor. Git savaş sen onunla, versus yap. Gelemem ben. <laughs> Yoksa ben ölürüm. Bunun adı pro değilim. Bak daha şey bile almadım. Daha iron kürekteyim. Sen öylesin biliyorum. Bu şeyleri şey olarak alıyormuşuz. Oha. Sadece o adam mı kalmış? O zaman ben de iniyorum hadi. Lan, lan yürü git. Lan oğlum bu adammış ya. Ben bu adam düştü sandım. Abi gözükmüyor, ışık lazım. Kaç şuraya. Al al. Kaçın. Lan git. Heh. Arkadaşlar hayır hayır. Neyse çıkalım. Ya bunda da böyle bir şey var. Alex'i izleyeceğim boş. Alex. Aa, Alex mi kazandı? Alex kazanmamış. Bedwars'ta kaç kişi var ya? Arkadaşlar şimdi ben hayvan dönüşeceğim. Ben de kırıyorum artık. Ben de giriyorum. Boom. Bitch. Get out. Oo bu haritaya hiç girmedim. Ma bu ne lan? Bir tip var burada. Neyse bekleyelim. Ma a o o um. A o o a a a Hadi başlayalım. Come on conflict. O adam altın zırhlı. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Düşesin böyle. Düşürdüm seni. Ben pro, pro oldum ben bu oyunda. Aa, la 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 la. Aa, Mario. Mario. O ben oraya gitmem lan. Oradan ben düşerim. Gel vs atalım. Gel vs vs. Uhu, seni öldürürüm. Ağzını sıçarım. Sen kimsin lan? Al. <laughs> Bok yersin. Oyan zıpla bakayım. Koçum bak zıplarsın. Lan yürü git. Ne kadarım adamca dur. Lan ben de düşürdü ya. Beni de düşürdü. Şerafetti seni. Kilit Wall. Oğlum ne çıkıyormuş buradan? Mario kurşuna tekme zıplıyor. Kurşun geliyor. Burada da para var. Para alıyor. <laughs> Bir şey anladım da şey. Şu, şu blok şu ne? Mermi mi ne bu? Mermi gibi bir şey. Mermi geliyor, o da zıplıyor. Orada para, şu da hani üstünden zıplayan şey. Anladım. Bu arada da güzelmiş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Düşersin iş. Lan ben bunu düşünmemiştim. Her neyse. Videonun daha sonuna gelelim. Beğenmediyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, e, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu salak ne yapıyor? Her neyse. Durun lan. Heh.